Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme ahricna min zulumatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm. Vaftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm. Vec'alna mimmen yestemi'ûnel kavle feyettebi'ûne ahsenehu. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin, amin, amin ya Rabbel alemin. Amma ba'du. Değerli kardeşlerim, en son dördüncü dersimizde kaldık. Üçüncü şüpheyi inşallah ne yapacağız? Değineceğiz. Üçüncü şüphe şu şekildedir. Tabii üçüncü şüpheye değinmeden önce şunu söyleyelim. Önceki derslerde olduğu gibi şüpheyi olduğu gibi, yani onların dilinden söyleyeceğiz. Daha sonra onların anlayacağı şekilde ne yapacağız? Cevap vermeye çalışacağız. Şimdi üçüncü şüphe şu şekildedir. Şüpheyi şu şekilde söylüyorlar. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'in içeriğine baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim içerik olarak çok fazla tekrardan oluşuyor. Eğer ki biz bu tekrarları yok edersek, ki boşu boşuna bir tekrardır. Boşu boşuna bir tekrar olduğundan dolayı biz bu tekrarları yok edersek küçücük bir kitapçık haline gelecek. İşte Kur'an-ı Kerim'in içerik olarak bu kadar tekrardan, boşu boşuna tekrardan oluşması Kur'an-ı Kerim'in meydana getiren kişinin ne kadar hata sahibi olduğuna delil değil midir? Yani Allah Celle Celaluhu hatadan münezzeh olduğuna göre Kur'an-ı Kerim'i bir beşer oluşturduğuna delil değil mi? Ki beşer zaten hata eder. Bu da bir hata olduğundan dolayı bu kadar tekrarın, boşu boşuna tekrarın Kur'an-ı Kerim'de olması bir hata olduğundan dolayı hata sahibi olan beşerin oluşturduğuna delil değil mi? Mesela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kelamı oluşuna delil değil midir? Diye bir ne yapıyorlar? Şüphe atıyorlar. Şimdi öncelikle cevaba geçmeden önce birkaç aşamadan geçmemiz lazım. Şunu söyleyelim, şunu ifade edelim. Kur'an-ı Kerim'de oluşan tekrarlar iki türlüdür. Ya kelime ve cümle tekrarıdır. Kur'an-ı Kerim'deki tekrarlar ya kelimeyi tekrar eder ya da cümleyi tekrar eder. Bu birinci kısım. İkinci kısım ise Kur'an-ı Kerim'deki tekrar içerik olarak, konu olarak, yani mana olarak bir tekrardır.
Ki kıssalara baktığımız zaman, Kur'an-ı Kerim'deki kıssalara baktığımız zaman birkaç yerde ne yapıyor? Bu kıssalar geçiyor. İşte konuyu toparlarsak Kur'an-ı Kerim'deki tekrar iki türlüdür. Ya kelime tekrarıdır veya cümle tekrarıdır. Bu birinci kısım. İkinci kısım ise mana bakımından bir tekrar, içerik olarak bir tekrar vardır Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bu tekrarları ele alalım. Bakalım bu şüpheyi getirenin dediği gibi acaba boşu boşuna yapılan bir tekrar mıdır? Kur'an-ı Kerim'de yapılan bu tekrarlar boşu boşuna bir tekrar mıdır? Yoksa bir amaçtan ötürü, yani bir belagattan, yani bir edebiyattan ötürü yapılan bir tekrar mıdır? Şimdi ilk kısmı ele alırsak, ilk kısım neydi? Kelime ve cümle tekrarı. Öncelikle kelime tekrarlarına bakarsak Kur'an-ı Kerim'de El-Hâkka, El-Kâri'a, bir de Sakar kelimesi ya da El-Hutama kelimelerin tekrarını görebiliriz. Mesela örnek vereyim. El-Hâkka suresinde Allah Celle Celaluhu şu şekilde buyuruyor. El-Hâkka, mel-Hâkka ve mâ edrake mel-Hâkka. Dikkat edersek ayet-i celleye Allah Celle Celaluhu El-Hâkka kelimesini üç defa ne yapmıştır? Tekrarlamıştır. Ayet-i celle şu manaya geliyor. El-Hâkka gerçekleşecek olay. Mel-Hâkka gerçekleşecek olay nedir? Ve mâ edrake mel-Hâkka o gerçekleşecek olayı sen nereden bileceksin? Şüpheyi getiren şu şekilde söylüyor. Diyor ki El-Hâkka kelimesini neden üç defa tekrar ediyor ki? Normalde şu şekilde de söyleyebilirdi. Gerçekleşecek olay. Onun ne olduğunu bilir misin? Onun hakkında bilgi sahibi değilsin. Yani o kelimesiyle el-hâkka, yani gerçekleşecek olay kelimesine ne yapabilirdi? İşaret edebilirdi. Ama o kelimesini bir kenara atıp sürekli üç defa el-hâkka, mel-hâkka ve mâ edrake mel-hâkka. Yani gerçekleşecek olay, gerçekleşecek olay nedir? Gerçekleşecek olayı sen nereden bileceksin? Bakın gerçekleşecek olayı üç defa tekrar ediyor. Bu boşu boşuna bir tekrardır söylüyor. Ya da Kari'a suresinde Allah Celle Celaluhu şu şekilde buyuruyor. El-Kari'a mel-Kari'a ve mâ edrake mel-Kari'a yevme yekûnun nâsu kel-ferâşil mebthûth. Dikkat ederseniz Allah Celle Celaluhu Kari'a kelimesinde üç defa tekrar ediyor. Ne manaya geliyor? Kapıyı çalan. Kapıyı çalan nedir? Kapıyı çalanın ne olduğunu bilir misin?
O günde insanlar etrafını ateş saran pervaneler gibi olacak. Şimdi buraya baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu yine üç defa ne yapıyor? Kapıyı çalan, kapıyı çalan nedir? Kapıyı çalanın ne olduğunu bilir misin? Şeklinde ne yapmıştır? Kapıyı çalan kelimesini üç defa tekrar etmiştir. Halbuki ne yapabilirdi? Kapıyı çalan kelimesini kullandıktan sonra o nedir? Onun ne olduğunu bilir misin? Şeklinde de söyleyebilirdi. Şimdi değerli kardeşlerim, burada ne tekrarı vardır? Kelime tekrarı vardır. Peki kelime tekrarını Allah Celle Celaluhu neden ötürü yapmıştır? Boşu boşuna mı yapmıştır? Kesinlikle değil. Bakın, bu Arapçada bir belagattır. Aslında bunu anlamak için öncelikle Arap olmak lazım. Arap olduktan sonra meani ilmine sahip olmak lazım. Belagat ilmine sahip olmak lazım. Burada geçen tekrarlar aslında bir edebiyattır, bir belagattır. Tabi edebiyatı anlayabiliriz. Fakat kelime olarak Arap olmadığımızdan dolayı veyahut da bu ilme sahip olmadığımızdan dolayı belki anlamayabiliriz. Ama içerik olarak inşallah ben anlatmaya çalışırım burada nasıl bir edebiyat olduğunu. Şimdi örnek vereyim. Değerli kardeşlerim, mesela benim Medine'ye çok fazla hasretim vardır. Ben Medine'ye olan hasretimi şiirle ya da düz kelamla ifade ettiğim zaman Medine kelimesini sürekli tekrar ederim. Mesela örnek vereyim. Medine. Medine'nin ne olduğunu bilir misin? Medine içinde Ravza'yı bulunduran bir şehirdir. Medine'nin her bir sokağında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kokusu bulunur. Medine'nin havası bile bir farklıdır. Bakın dikkat edin, Medine'yi en az dört kere ne yaptım? Tekrar ettim. Şöyle de diyebilirdim. İkinci olarak şu şekilde de ifade edebilirdim. Medine, onun ne olduğunu bilir misin? Onda Ravza vardır. Onun sokaklarında Resulullah'ın kokusu vardır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun havası bile farklıdır. Şimdi birinci kurduğum cümle ile ikinci kurduğum cümle arasındaki fark ne? Birinci cümle ikinci cümleye göre bir farkı var. Nedir o da? Medine sürekli tekrarlanmıştır. Neden? Çünkü benim Medine'ye olan bir hasretim var. Ve Medine'ye olan bu hasretimi sürekli Medine kelimesiyle ifade ediyorum ve vurguluyorum. Karşımdaki benim bu sözümü işitince ya da benim bu yazımı görünce Medine'ye olan hasretimi farkına varıyor. Çünkü ben bu tekrar ile neyi ifade ediyorum? Medine kelimesinden, Medine şehrinin isminden hoşlandığımı ifade ediyorum. Ve bu ifademi Medine kelimesini tekrar ederek ne yapıyorum? İfade ediyorum. Tabi neden ötürü Medine'yi seviyorum? Ravza bulunduğundan dolayı, Ya da içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kokusu olduğundan dolayı. Yani kısacası Medine'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir yaşayışı, bir yaşantısı ve kendisi orada olduğundan ötürü bir hasretim var. Fakat ben bu hasretimi Medine kelimesiyle ne yapıyorum? İfade ediyorum. Aslında buna ne denilir? Buna edebiyat denilir. Kimse buna itiraz edemez. Ama ben ikinci cümleyle de ifade edebilirdim. Fakat demek ki benim Medine'ye olan bir vurgum var, Medine'ye olan bir hasretim var ve onu ifade ediyorum. Dönersek ayeti celleye, Allah Celle Celaluhu El-Hakka, bakın Hakka kelimesini kullandıktan sonra gerçekleşecek olay, onun ne olduğunu bilir misin diye o kelimesiyle ifade edebilirdi. Fakat Allah Celle Celaluhu o gerçekleşecek olayı vurgulamak istiyor. O vurgudan ötürü üç defa El-Hakka kelimesini ne yapıyor? Tekrarlıyor. Ne diyor? Gerçekleşecek olay. Gerçekleşecek olay nedir? Gerçekleşecek olayı sen nereden bileceksin? Ki kıyametten bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Ki biz kıyameti görmediğimizden dolayı siz onu nereden bileceksiniz diye Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Burada bir edebiyat, burada bir belagat var. Burada boşu boşunalık yoktur. Bu tekrarın bir amacı var. Allah Celle Celaluhu bu kelimeyi tekrar etmesindeki amacı nedir? O gerçekleşecek olayı, yani kıyamet gününde gerçekleşecek olayı ne yapması? O günün şiddetini, o günün dehşetini tekrar ile bize ne yapıyor? İfade ediyor. Demek ki bunlar boşu boşuna getirilmemiş tekrarlardır. Ya da Allah Celle Celaluhu el-Kari'ah kelimesi, yani kapıyı çalan. Hani diyoruz ya, ölüm çattı. Ne demektir kapıyı çalan? Kıyametin gelip çatması demektir. Kapıyı çalması demektir. Allah Celle Celaluhu o kıyameti neyle vurguluyor? El-Kari'ah kelimesini üç defa tekrar ederek ne yapıyor? Vurguluyor ki karşıdaki kişi o günün şiddetinden haberdar olsun, farkına varsın diye. Ya da Allah Celle Celaluhu Muddessir suresinde şu şekilde buyuruyor. Seuslihi sakar ve ma edrake ma sakar. La tubqi ve la tezar levvahatun lil beşer. Allah Celle Celaluhu mealen şu şekilde buyuruyor. Ben onu sakara atacağım. Sakar cehennem demektir. Sakarın ne olduğunu sen bilir misin? O öyle bir şeydir ki hem bırakmaz hem de vazgeçmez. Yani bir insan o sakara girdiği zaman sakar, yani cehennem, ne onu bırakır ne de ondan vazgeçer. İnsanın derisini kavurur. Allah muhafaza eylesin.
Allah Celle Celaluhu bu ayeti cellede de sakar kelimesine ne yapıyor? İki kere vurgu yapıyor, iki kere tekrar ediyor. Tabi bu tekrarı boşu boşuna mıdır? Hayır. Allah Celle Celaluhu sakarın şiddetini, sakarın ne kadar dehşetli bir şey olduğunu, sakara ne kadar çok dikkat etmemiz için vurgu yapıyor burada. Buna ne denir? Kelime vurgusu denir. Allah Celle Celaluhu bu kelimeye ne yapıyor? Vurgu yapıyor ki biz ondan sakınalım diye. Yoksa buradaki tekrar boşu boşuna değildir. Değerli kardeşlerim, eğer ki Arapça bilseydik Arap şiirinden birçok tekrarlardan değinecektim ki biz Türk şiirlerine de baktığımız zaman bu tür belagatları, bu tür vurguları ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ama bu itirazı getirenler bu şairlere ne yapmıyor? İtiraz etmiyorlar. Fakat Allah'ın kelamı olduğu zaman sırf o Allah'ın kelamıdır diye. Değil ki Allah'ın kelamında bir noksanlık var. Değil ki Allah Celle Celaluhu kendisinde bir noksanlık var. Sırf Allah'a olan düşmanlıklarından ötürü ne yapıyorlar? Bu tür itirazları getiriyorlar. Ya da karşıdaki insanın zihni bulansın diye Allah Celle Celaluhu'ya ve onun kelamına karşı zihni ve gönlü bulansın diye bu tür şüpheleri getirmeye çalışıyorlar. Fakat dediğimiz gibi, önceki derslerde dediğimiz gibi bu şüphenin ötesine geçmez. Bu bir hakikat değildir. Hakiki bir itiraz değildir. Birinci kısımda dedik ki ya kelime tekrarı vardır ya da cümle tekrarı vardır. Bunun örneği nedir? Rahman suresinde hepimizin bildiği üzere فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ şeklinde Allah Celle Celaluhu hemen hemen her ayetten sonra bu cümleyi ne yapıyor? Tekrar ediyor. Peki bu tekrar boşu boşuna mıdır? Yoksa bir amaçtan ötürü mü tekrar ediliyor? İnşallah bunu anlatmaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, öncelikle Rahman suresi içerik olarak neyden bahsediyor? Allah Celle Celaluhu insanoğluna vermiş olduğu nimetlerden, Allah Celle Celaluhu insanoğluna ikram ettiği güzelliklerden ne yapıyor? Bahsediyor. Ve bu ayet-i cellenin indirildiği dönemde müşrikler ne yapıyorlardı? Allah Celle Celaluhu bu nimetlerin içerisinde olmasına rağmen Allah Celle Celaluhu'yu kabul etmiyorlardı. Ve Allah Celle Celaluhu nimetlerini de kabul etmiyordu. Peki münasip olan nedir? Münasip olan şu şekildedir. Allah Celle Celaluhu nimeti hatırlattıktan sonra sen hala bu nimeti inkar mı ediyorsun diye ne yapıyor? Sitem ediyor. Bakın şöyle bir örnek getireyim. Bir babaya evladı nankörlük yaptığı zaman ve babasına şöyle dediğinde, baba sen bana hiçbir şey almadın. Şu zamanıma kadar sen bana hiçbir iyilikte bulunmadın dediği zaman babası ona ne der?
Üstündeki elbiseye bak. Hala nankörlük mü yapıyorsun? Giydiğin ayakkabıya bak. Hala nankörlük mü yapıyorsun? Önündeki yemeklere bak. Ardındaki iyiliklere bak. Hala nankörlük mü yapıyorsun? Şu an sıcacık bulunduğun eve bak. Hala nankörlük mü yapıyorsun? Diye bakın hala nankörlük mü yapıyorsun kelimesini baba sürekli tekrar eder. Neden? Birincisi çocuğuna yapmış olduğu iyilikleri hatırlatmak için. İkinci olarak o kelimeyi neden tekrar eder baba? Birincisi dediğimiz gibi oğlu o nimetlerin farkına varsın diye. İkinci olarak da babanın bir sitemi var oğluna. Peki babanın yapmış olduğu bu tekrarlar boşu boşuna mıdır? Hayır. Neden ötürü bu kadar baba o kelimeyle hala nankörlük mü yapıyorsun kelimesini vurgu yapıyor? Çünkü çocuğunu o yapmış olduğu iyiliklerde hatırlatmak için, ikinci olarak sitemini belirtmek için, üçüncü olarak o nimetleri unutmasın diye, o iyilikleri unutmasın diye ne yapar? O vurguyu yapar. Boşu boşuna bu tekrarlar yapmamıştır. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. Allah Celle Celal örneklerin en yücesine layıktır. Allah Celle Celal Rahman suresine de kulak verelim. Gönül kulağıyla dinleyelim. Allah Celle Celaluhu şu şekilde buyuruyor. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ. Yeryüzünü canlılar için yarattı. فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْاَكْمَامِ. Ve o yeryüzünde meyveler vardır. Salkım salkım hurma ağaçları vardır. وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانِ. Yapraklı daneler ve hoş kokulu bitkiler vardır. Madem öyleyken فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Hala Rabbinin hangi nimetlerini inkar edeceksin? خَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ. İnsanı pişmiş çamura benzeyen bir balçıktan yarattı. وَخَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ. Cinleri ise ateşin meriç denilen kısmından yarattı. Meriç ne demektir? Meriç ateşin en üst tabakası dediğimiz tabakadır. Bildiğimiz üzere ateşte birkaç tabaka vardır. İşte e, sarı tabakası, turuncu tabakası, bir de en üstte bir tabaka vardır ve o gözle görülmeyen bir tabakadır. İşte Allah Celle Celaluhu ateşin o kısmından yaratılmış, yaratmıştır ki cinler zaten normal gözle göremiyoruz.
Madem öyleyse febi eyyi âlâi rabbikuma tukezziben. Hala Rabbinin hangi nimetlerini inkar edeceksiniz? Rabbul meşrikeyni ve Rabbul mağribeyn. Her iki doğunun ve her iki batının Rabbidir. Febi eyyi âlâi rabbikuma tukezziben. Hala Rabbinin hangi nimetlerini inkar edeceksiniz? Maracel bahreyni yeltekiyan. İki denizi birbirine kavuşturmak üzere salıvermiştir. Beynehuma berzahun la yebgiyan. Ve o iki deniz arasına bir engel koymuştur ki birbirine karışmasın. İki deniz bir araya geldiği zaman aralarında engel vardır. Birbirine karışmazlar. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Madem öyleyse Rabbinin hangi nimetlerini inkar edeceksiniz? Bakın dikkat ederseniz Allah Celle Celaluhu önce nimetlerden bahsediyor. Nimetlerden sonra فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ kelimesiyle, cümlesiyle ne yapıyor? Allah Celle Celaluhu karşılık veriyor. Tekrar yapıyor. Bu tekrarların amacı nedir? Vurgudur. Neye vurgudur? O nimetlerin varlığına ve o nimetler olmasına rağmen insanların neden nankörlük yaptığına bir sitemdir. Aynı şekilde o nimetlerin hatırlanmasına, unutmaması için bir nedir? Vurgudur. Demek ki o şüpheyi getirenin dediği gibi bu cümlelerin tekrarı kesinlikle ne değildir? Boşu boşuna değildir. Ya da Allah Celle Celaluhu Murselat suresinde وَيْلُ يَوْمَيْذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ ayeti cellesini sürekli tekrar etmiştir. Ne manaya geliyor? O günü yalanlayana yazıklar olsun. Hangi günü? Kıyamet günün varlığını yalanlayana yazıklar olsun şeklinde tekrar ediyor. Yine bunun bir amacı vardır. Bu tekrarın, bu cümlenin tekrarının bir amacı vardır. İnşallah Allah Celle Celaluhu Murselat suresini okuyacağım. Gönül kulağıyla inşallah ne yapalım, dinleyelim. Allah Celle Celaluhu şu şekilde buyuruyor. Elem nehlukkum min mâin mehin. Ben sizi dayanıksız bir sudan yaratmadım mı? Fecealnâhu fî karârin mekîn. Ve o dayanıksız suyu sağlam bir yere yerleştirip ile kaderin ma'lum, belli bir süreye kadar orada bıraktım. Fekaderna, biz buna güç yetirmişiz. Feni'mel kadirun. Bizim gücümüz ne büyüktür buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bakın dikkat edin ayeti celle. İnsanoğlunu dayanıksız bir sudan yarattığından bahsediyor. Ve onu bir yerde muhafaza ettikten sonra ondan kemikleşen bir insan, dayanıklı bir insanın oluştuğundan bahsediyor.
Daha sonra bir sitem olarak وَيْلُ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ, o günü yalanlayanlara yazıklar olsun. Yani kıyamet gününü. Neden? Allah Celle Celaluhu insanoğlunu dayanıksız bir sudan kemik haline getirmeye güç yetirmiş. Buna kudreti var Allah Celle Celaluhu. İnsanoğlu yoktan var edildi ve bir sudan bir kemik oluşup güçlenen bir insan oldu. Buna güç yetiren Allah Celle Celaluhu kıyamette tekrardan insanoğlunu yaratmaya gücü olmaz mı? Yazıklar olsun o günü inkar edenlere buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Devam ediyor. Elem nec'alil arda kifaten, o yeryüzünde bir çekim gücü kılmadı mı? Hiyyâen ve emvâte, dirilere ve ölülere. Tabi bunu kim böyle tefsir ediyor? Adudüddin İlici rahmetullahi aleyh. İlk çekim gücünü kim buldu? Newton'dan önce yaşayan Adudüddin İlici rahmetullahi aleyh, kendisi tarih olarak Newton'dan önce yaşamıştır. Tabi çekim gücünü ilk bulanın Newton olduğu söyleniyor. Fakat ondan önce yaşayan Adudüddin İlici yeryüzünde bir güç olduğundan bahsediyor. Çekim gücü olarak söylemiyor fakat yeryüzünde bir güç ve o güç sayesinde diriler rahat bir şekilde yürüyebiliyor, koşabiliyor ya da ölüleri rahat bir şekilde toprağın altına gömebiliyoruz. Yani bunu isim olarak belki Newton buldu. Fakat Adudüddin İlici rahmetullahi aleyh ondan önce yaşamasına rağmen İmam Taftazani'nin hocasıdır. Kendisi Mevakif adlı kitabında ne yapmıştır? Buna vurgu yapmıştır. Bunu söylemiştir. O da bunu nereden çıkarmıştır? Bu ayeti celleden çıkarmıştır. Murselat suresinde Allah Celle Celaluhu elem nec'alil ardı kifaten, biz yeryüzünde bir güç, bir çekim gücü kılmadık mı buyuruyor. Bu ayeti celleden anlaşıldığı üzere yeryüzünde bir çekim gücü olduğunu, bir kuvvetin olduğunu ve bu kuvvet sayesinde rahatça yürüyüp rahatça koştuğumuzu Adudüddin İlici rahmetullahi aleyh Newton'dan önce yaşamasına rağmen bunu söylemiştir. Fakat dediğim gibi Newton'u meşhur yapmışlardır. Newton'u söylemişler. Halbuki Allah Celle Celaluhu bunu önceden ne yapmıştı? Bize haber vermişti. Devam edeyim ayeti celleye. وَجَعَلْنَا ف۪يهَا, o yeryüzünde yarattık. رَوَاسِيَ شَامِخَاتٍ, haşmetli dağlar. وَاَسْقَيْنَاكُمْ مَاءً فُرَاتًا, ve size tatlı sular içirdik. وَيْلُ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ, bugünü yalanlayanlara yazıklar olsun. Yeryüzünde koskoca bir çekim gücü kıldık buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Biz bunu yapmaya kudretimiz varken, haşmetli dağlar yaratmaya kudretimiz varken, size tatlı sular indirmeye kudretimiz varken, kıyamet gününün varlığından hala şüpheniz mi var?
Ona kudretimiz ola olmayacak diye şüpheniz mi var? Diye ne yapıyor? Sitem ediyor Allah Celle Celaluhu. Bakın bu tekrarların olması yine nedir? Allah Celle Celaluhu önce kudretini anlatıyor. Kudretine vurgu yaptırıyor bu cümlenin tekrarlarıyla. Ayrıyeten sitem ediyor insanoğluna. İnkar edenler Allah Celle Celaluhu sitem ediyor, kınıyor, ayıplıyor. Demek ki bu tekrarların bir amacı var ve o amacı çok güzel bir şekilde ne yapıyor? Allah Celle Celaluhu vurgularla bunu ifade ediyor. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'deki birinci tekrarlardan değindik. Neydi onlar? Kelime tekrarı ve cümle tekrarı ve anladık ki bu tekrarlar boşu boşuna değil. Bunlar bir amaçtan ötürü tekrar edilmiş, bir amaçtan ötürü vurgu yapılmış ve buna biz ne diyoruz? Belagat, yani edebiyat diyoruz. Değerli kardeşlerim, ikinci kısma girersek, ikinci kısım tekrar neydi? Mana bakımından içerik olarak bir tekrardı. İçerik tekrarlarına girersek mesela Nuh ale nebine ve aleyhisselamın kıssasına baktığımız zaman bu kıssa üç yerde geçiyor. Birincisi Hud suresinde yirmi beşinci ayetten başlıyor. kırk dokuzuncu ayete kadar bu kıssa devam ediyor. Aynı şekilde başka bir yerde Kamer suresinde dokuzuncu ayette başlıyor. on beşinci ayete kadar Hazreti Nuh'un kıssasından bahsediyor. Aynı şekilde Hazreti Nuh'un kıssası üçüncü olarak Nuh suresinde ne yapıyor? Ne yapılıyor? Zikrediliyor. Nuh Aleyhisselam'ın kıssası içerik olarak, mana olarak tek bir kıssa üç ayrı yerde geçiyor. Bu tekrarda boşu boşuna değil midir? Değerli kardeşlerim, bu hususta ayet-i celleler uzun olduğundan dolayı getirmeyeceğim. Fakat bu hususu size bırakacağım. Bu ayet-i celleleri üç ayrı yerde gönül diliyle okuyalım. Ve sonuç olarak şuna varacağız ki üç ayrı yerde tek bir kıssa var, doğrudur. Fakat üç ayrı yerde tek kıssa olmasına rağmen üç farklı içerik, üç farklı etki insanın üzerinde bırakıyor. Bakın üç sureye de bakın. Zikretmiş olduğum üç sureye baktığınız zaman üçünde de farklı bir etki ve farklı bir içerik göreceksiniz. Yani doğru kıssa olarak tek bir kıssadır. Nuh tufanından bahsediyor. Fakat üçünde de farklı bilgiler ve farklı etkiler insan üzerinde bırakıyor. Yani şüpheyi getirenin dediği gibi boşu boşuna bir tekrar söz konusu değildir. Aynı şekilde Hazreti Musa'nın kıssası da bu şekildedir. O da üç ayrı surelerde geçiyor. Kıssa bir kıssadır. Fakat içerik olarak birbirinden farklıdır. Üçü de Farklı bir etki insanlar üzerinde bırakır. Sadakallahul azim. Allah Celle Celaluhu en doğru söyleyendir. Taha suresinde şu şekilde buyuruyor. Kezalike enzelnâhu Kur'ânen Arabiyyen. Biz Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde Arapça indirdik. Ve sarrafne fîhî minel va'id. Onda ikazları tekrar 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 açıkladık. Neden böyle bir şey yaptık? Neden tekrar tekrar açıkladık? لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Umarız ki onlar o ikazlardan sakınırlar. اَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ zikra. Ya da onlara Kur'an-ı Kerim bir etki ortaya çıkarır. Kur'an-ı Kerim'den etkilenirler. Değerli kardeşlerim, dersin sonunda yine anladık ki getirilen şüphe hakiki bir şüphe değildir. Demek ki Allah Celle Celaluhu bu tekrarları boşu boşuna bir tekrar değildir. Allah Celle Celaluhu getirmiş olduğu bu tekrarlar boşu boşuna değildir. Belli bir amaçlardan ötürüdür. Belli başlı sebeplerden ötürüdür. Buna ilmi olarak belagat yani edebiyat denilir. Rabbim bizleri ve neslimizi körermiş kalplerden, körermiş zihinlerden muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.